Abi bunlar ne taşıyor bir de arkada zehirli bidon mu taşıyor? Ne taşıyorsunuz siz? Abi şu an bunları bir müdahale etme zamanı geldi. Sen çek bakayım kenara. Rus yazıyor bak, ismi Rus direkt. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikide ne yapacağız? Biliyorsunuz bir güvenlik arabamız vardı. Emniyet arabamız. Bu arabayla online'a girip insanlara ceza kesmeye çalışacağım. Hızlı gidenlere, kuralları ihlal edenleri vuracağım, çarpacağım, arabasını mahvedeceğim arkadaşlar. Bayağı bir bugün benimle aynı olanlar sıkıntı yaşayacak. Açacağım sirenlerimi. Zaten yazıyor güvenlik arabası diye, emniyet arabası diye. Hız ihlali yapanları, sağa sola çarpıp rahatsız edenleri mahvedeceğiz bugün arkadaşlar. Hazırsanız M dört ile güvenlik arabamızla Car Simulator ikiye başlıyoruz bugün. Hem de bugün Türk sunucularına girmeyeceğim arkadaşlar. Yabancıların sunucularına girip onları birazcık trolleyelim arkadaşlar. Hem de daha doğrusu trollemek değil de hata yapanlara, işte yanlış yapanları, hız ihlali yapanları mahvedeceğiz bugün. Şimdi bugün Rusların olduğu, daha çok oyunda Rus oyunu. Rus oynayan da çok fazla, Rusya'dan oynayanlar da fazla. Biraz onlara gününü gösterelim arkadaşlar M dört ile. Umarım dolu bir server'a denk geliriz ki geldik. Açtım sirenlerimi. Abi hız ihlali yapan, sağa sola problem çıkaranları, bana çarpanları vura vura mahvedeceğiz bugün M dört ile. Bakıyorum şimdi ortakta bir kontrol yapıyorum. Şu an için bak şu bir tanesi burada hareket yapıyor. Şimdi bunu bir böyle sıkıştıracağım. Gördüğünüz gibi kovalıyorum abi. Haydi bakalım. İlk kovalamacamız başladı. Kormin kat ne yazıyor ya, okuyamadım. Bizim arabamız abi T altı değil. T altı olsa harika olacaktı. Beni atlattı. Allah Allah. Dur abi, onun peşinden koşuyorum. Artık o şu an o moda girdi arkadaşlar. Kaçma moduna girdi abi şu an bu araba. Kovalayacağım. Keşke arabamız T altı olsaydı arkadaşlar. T altı olsaydı var ya mahvederdim. Uy, adama fena vurdum yalnız, hala kaçıyor bak. Hala kaçıyor. Bayağı potansiyel bir suçlu kovalıyorum şu an için. Ben şuna bir bakayım. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok, bu taksiymiş. Taksi doğru git. Bak yolunda git, vallahi sıkıntı olur. Bak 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 artistik yapıyor. Abi bizim arabamızın sıkıntısı T altı değil arkadaşlar. Bu araba T altı olsun var ya, ortalık çok fena olabilirdi. Ama Veyron, abi Veyron'u da bir vurdum, hiçbir şey olmadı arabaya ya. Var ya hiçbir şey olmadı. Orada bir Golf'ün saçma sapan bir düşüşü gidişi var. Abi şöyle bir gündüz olsa etrafı daha rahat görsek ama orada bir sıkıntı mı var? Aman pick-up, yavaş ol. Yavaş ol. Abi ortamı rahatsız eden, insanları rahatsız eden, kuralları ihlal yapan herkesi mahvedeceğiz bugün. Rus sunucusunda Ruslarla <laughs> beraber bakalım neler yapacağız. Şu an ortam biraz sakinledi. Hatta ben şuradan bir geri dönüş yapayım. Aha. Hava bir anda aydınlandı. Bir an... Aha yine gitti. Ne oluyor abi? Hava aniden aydınlanıp aniden karanlıklaşıyor garip bir şekilde. Şurada birkaç kişi var. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bak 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 hareketlere bak.
Bak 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 kaçıyorlar. Abi o golfle bu pick-up birbirine sataşıyor şu an. Ben müdahale edeceğim olaya. Dur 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 dur. Evet, şu an için birazcık ortam sakinledi gibi. Golf birazcık yavaşladı. Tamam player, sakin ol. Kavga yok, dövüş yok. Hava yine aydınlandı. Evet, şu an için abi niye öyle oluyor? Hava bir aydınlanıp bir kapanıyor. Tamam, buradaki kavgayı çözdük arkadaşlar diye e, direkt pick-up kayboldu ortalıktan polisi görünce. Abi böyle öyle yok yani, kavga mavga yok arkadaşlar. Birbirine sataşanları engelleyeceğiz. Bak drift yapan var. Lada ne yapıyorsun sen Lada? Drift yapılır mı sokakta? Git piste yap driftini. Bak kaçıyor şu an için. Kovalıyorum abi. O Lada benden kaçıyor şu an. Suçlu olduğunu biliyor çünkü Lada. Yakalayacağız, merak etmeyin. Merak etmeyin, onu yakalayacağım. Aman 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 Allah abi, bunun da var ya frenler mrenler o kadar iyi değil arkadaşlar. Gerçekten iyi değil ve T altı olması gerekiyor B M dördün. Şu an Lada benden kaçıyor. Ama yakalarsam çok fena yapacağım, haberiniz olsun. Çok fena yapacağım. Şu an hala kaçış devam ediyor. O iyice moda girdi yani, kaçış moduna. Ama onu şimdi merak etmeyin. Abi Lada'ya yetişemiyorum ya. Yemin ederim yetişemiyorum. Yani M dört gerçekten T altı olması lazım acilen. Yetişemiyorum arkadaşlar. Gerçekten yetişemiyorum arabaya ama ben onu aklımda, merak etmeyin. Peşindeyim. Bırakmayacağım o Lada'yı. Bak orada aşağıda. Geliyorum geliyorum, bekle. Bekle geliyorum da abi M dört gerçekten T altı olması gerekiyor. Acilen T altı yapmamız lazım M dördü. İnanılmaz bir şekilde e, yavaş arkadaşlar. İnsanlar T altı yapmış full arabalarını. Bizim arabamız yavaş kalıyor. Bak şu değil miydi ya? Abi hangisiydi bu adam ya? Var ya kaçırdık resmen ya şu an. Ha gördüm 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 şurada. Geliyor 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 geliyor. Gel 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 gel. Uuu, yine kaçtı. Abi var ya bu Lada çok fena ihlal yapıyor arkadaşlar. Bak kaçıyor. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Nerede? Burada. Abi. <laughs> Bir vurdum adamı dışarıya fırlattım. Kendim suyun içinde kaldım. Abi böyle bir şey yok ya. Adamı kurtardık, kendimiz kaldık. Olaya bakar mısın? Adamı kurtardım orada. Görebildiniz mi bilmiyorum ama adamı kurtardım, kendim kaldım. Lada seni bulacağım, merak etme. Dur şuradan bir kurtulayım. Seni bulacağım Lada. Ama benim buradan önce nasıl çıkacağım onu merak ediyorum. Abi şu an burada kaldık. Resmen burada kaldık. Şu an bütün ihlal yapanları, Rusları takip edip arkadaşlar cezasını kesmeye çalışıyorum. Şimdi Lada şu geride kaldı. Dur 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 gördüm. Gördüm abi, Lada orada. Alacağım o Lada'yı, merak etmeyin arkadaşlar. Ona çok fena bir hasar vereceğim. Tam şuralarda bir yerde. Bak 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 geliyor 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 geliyor. Abi o da iyice suçluyum ben demeye başladı. Keşke aydınlık olsa havaya. Kararma ya. Abi oyun da iyice bir tuhaflaştı.
Evet, şu an için yine bir dönüş yaptı ama sıkıntı şu ki adam muhtemelen T altı yapmış o arabayı. Bizim arabamız maalesef T altı değil ve e, yavaş kalıyor arkadaşlar. Gerçekten yavaş. Orada kaza yaptı. Ona çok fena vuracağım birazdan. Ve haydi güle güle. Allah Allah, iyi döndü oradan o. Abi şu an var ya, kafayı yiyor adadaki. Yani sürekli peşindeyim. Yakalayacağım arkadaşlar onu. Merak etmeyin. Keşke öyle şöyle bir sistem olsa. Hani böyle polis modu aktif olduğunda arabaları yakalayabilsek, öyle bir şey olsa. Vallahi şu anda da istediğin kadar kaç, artık kaçsa da bir şey ifade etmez arkadaşlar. Evet, drift yapıyordu. Cezasını kestik. Arabasını mahvettim resmen. beş yüz kere çarptım resmen. Artık farklı suçlular yakalayalım mı? Nerede bu uçtu? Nereye uçtu ya? Vallahi adam ışınlandı resmen. Nereye gitti bilmiyorum arkadaşlar. Biraz daha şehrin diğer kısmına doğru gidip farklı suçluları yakalamaya çalışacağız. Rusları bugün yakalıyoruz arkadaşlar. Oyunda kimse ihlal yapamaz. Birbirine ceza kesemez. Birbirinin arabasına zarar veremez. Sadece biz yaparız. Şu an için hala görebilmiş değilim de araba gerçekten sıkıntı. Ya M dört güzel araba tamam ama araba e, zayıf kalıyor. Allah, ne oldu be? Var ya, pick-up resmen içimizden geçti arabayla. Nasıl oldu çarpışmadık ya? Vallahi çok garip bir şey oldu. Çok garip bir şey oldu. Bak şu an bir kişi daha geliyor. Abi adam bastı gitti ya. Abi bu pick-up'lardan bayağı var. Onu söyleyeyim, bayağı bir pick-up var. Burada bir Volvo S doksan görüyorum. Adam kaçtı. Polisi gören kaçıyor arkadaşlar. Direkt oyundan çıkıyorlar. Bak pick-up orada geliyor sağ tarafta. Şunların önünü kesip bir ne olduğuna bir bakmak istiyorum. Bak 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 bak. Adamlar iki kişi beraber geziyorlar ha. Abi bunlar ne taşıyor bir de arkada zehirli bidon mu taşıyor? Ne taşıyorsunuz siz? Abi şu an bunları bir müdahale etme zamanı geldi. Sen çek bakayım kenara. Rus yazıyor bak, ismi Rus direkt. Abi şu an kaçıyorlar. Şu an kaçıyorlar. Hatta bak bizi orada iyi atlattı. Gerçekten iyi atlattı da bizim araba ciddi anlamda sıkıntı. Acilen T altı olması gereken arabaların başında geliyor. Onu söyleyeyim. Abi niye çarpışma kapalı? Ha, ön taraftan vurulmuyor bu arabaya. Ön tarafta çarpamıyorsun arabayı. Arka taraftan çarpılıyor. Şu an için bak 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 yeşil. Oo! <laughs> Arabayı havaya kaldırdım.
Abi bize çarptı, fena olduk. Abi bunlar kaşındı arkadaşlar. Bunlara çok fena ceza vermem lazım. Bunlara var ya, arabalarını mahvedeceğim arkadaşlar. İzleyin. Çarptığımda artık gökyüzüne fırlatmam lazım bunları. Yapabilirsem. Şimdi şu vuruş. Oy, vuramadım. Allah Allah. Ne drifti öyle. <laughs> İnanılmaz bir drift yaptım orada. Evet. Bir de şu... Allah vuramadım ya. Abi araba çok kayıyor ya M dört. Yani çok fazla yoldan çıkıyor. Kontrolleri inanılmaz zor arkadaşlar M dördün. Bu böyle değildi bu araba ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Biraz garipleşmiş. Bak orada bir kişi var. Ne yapıyorsun sen orada, çıkmışsın oraya ya. Dur bakayım sen bir. Sen bir orada ne yapıyorsun? Seni bir aşağı atma zamanı. Bence geldi diyeceğim. Tabii bu arabayı kocaman pick-up'a aşağı atma kolay değil. Atamıyoruz arkadaşlar. O yüzden hiç zorlamayalım. Biz başkalarının peşine düşelim. Bak bak yine o Lada geliyor. Evet yine aynı Lada. Abi bu Lada'yı mahvetmemiz lazım ya. Bu Lada'yı hapse atmamız lazım arkadaşlar. Hacize göndermem lazım ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Hoppa. Ah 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 ah, iyi kaçtı. İyi kaçtı resmen. Şehrin en azılı suçlusunun peşindeyim arkadaşlar. Lada ile kaçıyor. Bu oyunun en tehlikelisi. <laughs> Onu söyleyeyim. En tehlikelisi. Orada çok fena bir uçuş oldu. Nasıl uçtum be öyle? Abi nasıl uçtun ya? Evet şu an ufak bir hasar daha verdim Lada'ya. Gel buraya, gel gel gel, kaçma. Gel kaçma. Gel kaçma. Kaçma. Abi bu Lada çok fena arkadaşlar. O aşağı düştü bence. Evet artık suyun içine girdi. Artık orada kaçabilecek mi bilmiyorum ama muhtemelen boğulacak arkadaşlar. Artık buradan geri dönüş yok arkadaşlar. Artık kaçamayacak. Lada sonunda hak ettiği yere gitti. Evet kayboldu haritadan gördüğünüz gibi. Boğuldu arkadaşlar Lada. Sonunda başardık. Güzel bir şeydi. Güzel bir şekilde aşağı uçurmasını bildik bizden kaçarak kurtulmak kolay değil arkadaşlar. Ya boğulursunuz ya ölürsünüz. Ve tekrardan şehirdeki suçluları yakalamaya devam edeceğim. Şimdi önümde bir araç var. O ne? Neyse onda bir sıkıntı yok. Bak bak yine geldi. Gene geldi abi bu Lada. Abi bu Lada'da büyük sıkıntı var arkadaşlar. Bu çok fena suçlu. Şehrin en tehlikeli suçlusu diyebilirim Lada için. Bak görüyorsunuz hala üzerimiz üzerimize sürmeye çalışıyor. Abi şu an evet <laughs> arkaya fırlattı. Evet şurada bir X altı var. X altı da orada takılıyor kendi kendine. Ya bir çık geri, çık geri polis, artistlik yapma. Vallahi yine suyun içine atarım. O artık elendi arkadaşlar. Onda korkumuz yok. Suyun içine attık. Artık o akıllanmıştır. Şimdi ben yeni suçların peşine düşeceğim. Şu an Rusların sunucusundayım arkadaşlar. Hata yapanları, ihlal yapanları gönderiyorum, boğuyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakayım başka kimler var. Hava aydınlandıkça ortamı daha da rahat göreceğiz. Çok daha güzel bir şekilde yakalayacağız suçluları. Şu an Durumlar fena değil. Yani güzel bir şekilde yakalamaya çalışıyoruz. Polis arabamızda, güvenlik arabamızda suçluların peşindeyim arkadaşlar. Haydi bakalım haritaya bir bakayım. Şurada bir pick-up var. Şu pick-up'a bir düşeyim peşine ben ya. Şu pick-up'a gıcık oldum abi. Araba gerçekten dönmüyor ya. Ve çok fazla kayıyor. Kontrolleri bayağı zor M dördün. Bu böyle değildi ya bu araba. Bilmiyorum, biraz garip olmuş arkadaşlar. Biraz garip olmuş bu araba. Böyle değildi yani. Ama biraz acayipleşmiş. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Abi neredesiniz ya? Bak bu Lada resmen beni takip ediyor ya. Bak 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 Lada buralara gelmiş. Suyun içinde geziyor. Abi Lada resmen beni takip et, beni kovala diyor ya. Bak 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 bak. Evet şu an için evet çok fena vurdum. Araba hasar almadı ama çok fena vurdum yan taraftan. Resmen şu an oyun istiyor. Evet artık şurada bir foto alalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şehrin en en azılı suçlusu şu an için elimizde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yakalamış bulunuyoruz. Dörtleri yakmış yani. Yakalandım tamam artık diyor arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu ya. Vallahi güzel oldu. Evet. Adam, adam kaçtı bir anda. Abi bir anda kaçtı gitti ya. Ama sıkıntı yok. Adam artık pes etti gördünüz. Dörtlüleri yaktı. Tamam yakalandım yaptı. Yani onu oradan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şehrin en tehlikeli suçlusuydu. En çok suç işleyen suçlusunu yakaladık. O da pes etti. Önüne kırdım. Dörtlüleri yaktı. Ve artık bu ne demektir? Yakalandım, pes ediyorum demektir arkadaşlar. Güzel bir kovalamacı ve kaçış oldu. Kimdi bilmiyorum. Belki takipçimizdi. Bilmiyorum, yukarıda bir şeyler yazılıyor. Paso bakmadım ama takipçimizse de artık buradan selam. Yazmadım yani, oraya bakmadım hiç. E, bilmiyorum kimdi. Belki takipçiydi, belki değildi. Ama çok fena bir e, kovalamacı kaçış oldu diyebilirim. Burada biri var. Yine bir Rus. Evet bir bakayım ehliyet ruhsat. Dur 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 dur. Dur bakayım dur. Octavia ile. Lan coşma. Abi şu an için yine bir kaçış baş. <laughs> Gaza geldi. Gaza geldi. Yemin ederim gaza geldi. Şu an için abi kovalıyorum. Adam kaçıyor ya. Bak bunda da bir iş var abi. Kaçıyorsan var bir şey. Niye kaçıyorsun? Suçsuzsan. Bak. Şu an için Allah abi o orada sıkıştı diyecektim. Yandan bir vurdum yine kaçıyor. Abi bunda bir sıkıntı var belli. Bak bak <laughs> nerelere çıkıyor. Bak bak nerelere çıkıyor. <laughs> Şu an kaldı orada. Şu an arka tarafı keseceğim de önde yer yok. Abi şuradan ben de girsem. Hadi yürü.
Evet, şu an artık bunu yakalayacağım arkadaşlar. Pes eder mi bilmiyorum. Biraz önceki Lada gerçekten çok güzel oldu. İyi kovalamacı, iyi kaçıştı. Adam sonunda pes etti. Şimdi Skoda Octavia çıktı bir de başım, başımıza ya. Ya dur artık. Yakalandın abi. Yak dörtlüğünü, bak kaçıyor hala ya. Hala kaçıyor ya bizden. Abi polisten kaçılır mı ya? Bak bak bizim Lada yine geldi. Lada bize yardım mı edeceksin? Ne yapacaksın? <laughs> Vallahi Lada bize yardım edecek herhalde. Abi nereye gitti bu adam ya? Bak iyi kaçıyor bu da. Ha. Vallahi başımızı döndürdü resmen. Bir o tarafa dönüyor, bir o tarafa dönüyor. Bulacağım onu. Şimdi şu tarafa doğru kaçıyor. Evet gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Gel buraya. Gel buraya abi, yakaladım. Bu sefer yakaladım. Hala kaçıyor. Abi kaçsan da fark etmez. Biz affetmeyiz. Affetmeyiz. Abi bak bu da var ya. Bu da çok fena kaçan biri. Bu da iyi oyun istiyor. Bak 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 tam arkamdan döndü. Abi şu an herkes beni gören kaçmak istiyor bir şekilde. <laughs> Yani yakalıyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Frenlerimiz gerçekten kötü arkadaşlar. M dördün gerçekten kötü bir frenleri var. Duramıyorum resmen. Gerçekten duramıyorum ya. Frenler aşırı sıkıntılı ve abi şöyle vurunca fırlatması lazım arabayı aslında ya. Fırlatmıyor abi maalesef. Dur artık. Dur artık. Yakalandın abi, daha fazla kaçmaya gerek yok. Yakaladım arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Bugün Rus sunucusuna girerek işte böyle bizden kaçanları, suçluları yakalamaya çalıştık. Özellikle Lada ile kaçış kovalamaca gerçekten güzeldi. E, iyi oldu. E, farklı oldu. Yine bu şekilde farklı arabalarla da bunu online'da yapacağım. Farklı sunuculara gireceğim. Türk sunucularından çok Rus, İngiliz, ne bileyim Çin, Min ne varsa artık. Hepsine girip farklı farklı bu şekilde e, kovalamacılar, yakalamacılar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz seriler devam edecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere.